Merhaba, Serkan Acar ben. Acarlar Makine Genel Müdürü ve İSDER Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Derneğimiz İMDER ve İSDER bünyesinde üç dört Ekim tarihlerinde İstanbul'da üçüncü Uluslararası İş ve İş İstif Makineleri Kongresi ve Kiralama Zirvesi'ni düzenlemekteyiz. Bu kongrenin ana amacı kiralama sektöründe tüm dünyadaki gelişmeleri bir şekilde ülkemizde katılımcılara aktarmak ve aynı zamanda yeşil dönüşümü vurgulamak istiyoruz. Malum yeşil dönüşüm dünyamızın geleceği açısından çok önemli. Karbon ayak izinin düşürülmesi açısından önem arz etmekte. Her sektörde olduğu gibi iş makineleri sektöründe de bu konu artık gündemimiz. Biz de Acarlar Makine olarak hem kongreye ana sponsorlardan biriyiz. Aynı zamanda markamız Olot'un bu alanda yaptığı yatırımları orada tanıtmak istiyoruz. Olot'un birçok yatırımı var bu alanda. Birçok dizel makinelerimizi artık elektrik motorlu makine olarak üretmeye başladık ve bu alanda geleceğe yönelik daha fazla çalışmalarımız da var. Hidrojen motorlu makineler için ciddi yatırımlar yapılmakta. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası için siz sektör paydaşlarımızı etkinliğimize bekliyoruz. Teşekkür ederim.